Biliyorsun Ankara'da hafta sonunun en önemli olayı Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel buluşmasıydı. Bu buluşmada Cumhurbaşkanı adayı konusunda bizi birbirimize düşüremezsiniz mesajı verdiler vermesine ama asıl bu toplantıda konuşulan önemli bir konu daha vardı. O da Yavaş ve İmamoğlu arasındaki troll savaşları. Yavaş daha önce de bazı gazetecilerin, internet sitelerinin ve troll hesapların kendisini hedef aldığından şikayet etmişti. Bu konuyu partililere sorduk. Aldığımız bilgilere göre Mansur Yavaş İmamoğlu'na çıkıştı ve dedi ki çoğu zaman AKP'lilerden, Gökçeklerden daha çok size yakın insanlar, hesaplar beni hedef alıyor. Bu ekibi durdurmak lazım. Hatta bazı gazeteci ve internet sitelerinin adını da İmamoğlu'na uzattı. Peki İmamoğlu ne dedi dersiniz? Troll hesaplarının benimle ilgisi yok. Bu arada bu ikilinin arasındaki ilk troll gerilimi değil. Mansur Yavaş daha önce iki kez şikayetlerini İmamoğlu cephesine iletti. Şimdi ikili arasındaki troll hesapları gerilimi kızışabilir. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Gerçekten İmamoğlu'nun troll hesapları var mı?